Sizler içinde bulunduğumuz durumun ciddiyetini, önemini, hassasiyetini farkında olmazsanız yönetim kurulu bir yere kadar mücadele verir. yüz on beş yıllık bir camiaysak yirmi beş milyonluk bir taraftar topluluğuna hitap ettiğimizi inanıyorsak o şekilde reflekslerimizi göstermemiz lazım. Bir kez daha bu konuyu gündeme getirmeyin. Benim bir kuruş alacağım yoktur kulüpten. Ya lütfen sizden rica ediyorum. Bu konu bir daha gündeme gelmesin. Çabasına, mücadelesine ve iyi niyetine laf ederseniz o zaman birbirimize ters düşeriz. Bizim her türlü görüşe, her türlü eleştiriye saygımız sonsuzdur. Bütün bu hassasiyeti göstermişken Aykut Hoca'nın çıkıp Ay-, Alex'i benim maçıma çağırıyorlar falan demesi abesle iştigaldir. Onun dışında benim için Aykut Hoca her zaman efsanedir, efsane olarak da kalacaktır. Bunu düzeltme ihtiyacı duydum. Evet, bir sürü isimler saydınız. Aykut Kocaman, Müşter Yetkiner, Onur Kayador, Tamer Yelkovan vesaire vesaire. Evet, Fenerbahçe'nin çok efsane sporcuları vardır. Ama her sporcusu hayatının şu anki döneminde Fenerbahçe için var olan veya Fenerbahçe ile var olan ayrımı yapmamız gerekmektedir. Fenerbahçe çok katkı, sportif anlamda katkısı olmuş, bu dönemde katkısı olan insanlar vardır. Sporculuk vasfı sebebiyle Fenerbahçe'de belli pozisyonlar alıp kendi maddi imkanlarını da çok ciddi anlamda geliştirmiş sporcularımız da vardır. Ben şahsen hepsini aynı şeyde tutamam. Tesisleşmemiz olmay-, olmayacak demiştim. Yani arazi al, belki ileride arazi çok fayda sağlayabilir ama ne yazık ki öyle imkanlarımız olmadığı için borçtan da arazi alamayacağımıza göre bir eser bırakacağız dedik. Oraya gerçekleşmek üzere. Buraya inşallah gerçekleştiği takdirde ilk hedef futbolu taşımak, ikinci hedef ise kademe kademe, kademe kademe dere ağzını uzun süreli garantileyip oradaki bütün operasyonlarımızı yeniden inşa etmek, modernize etmek, oradaki yatak sayısını arttırmak, tam bir kampüs haline getirmek. Birinci aşamaya için gerçekleşmiş açısından çok yakınız. Burası otuz yıl süreyle kulübümüze tahsisi gerçekleşti. Buradaki teşekkürlerimi Temmuz'daki toplantıda sunacağım ama devletimizin başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere ilgili tüm birimlerine Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a, Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar'a bu rüyanın gerçekleşmesi için ihtiyaç duyulan araziyi tahsis ettikleri için teşekkür ediyorum. Ama şu sözü de verebilirim. Onlar bundan belki beş sene sonra dönüp bakacaklar ve diyecekler ki işte Fenerbahçe'nin bu eseri bizim sayemizde oldu. Çorbada bizim de tuzumuz var. Çünkü bu eser aynı stadımızda olduğu gibi Şükrü Saracoğlu Stadı nasıl Türkiye'ye emsal teşkil ettiyse o zamanın kıt şartlarıyla, zor imkanlarla, enflasyonun çok yüksek olduğu, ekonominin önünü göremediği bir dönemde Sayın Aziz Yıldırım'ın liderliğinde bütün Fenerbahçe camiasının emeğiyle, teriyle, maddi imkanlarıyla hiç kimseden destek alınmadan yapılmış bu stadımız nasıl bugün Türkiye'deki bütün stadlaşmaya örnek olduysa göreceksiniz bizim akademimiz de diğer tüm kulüplere örnek olacak. Zira Türk futbolunun artık kurtuluş formüllerinden bir tanesi, ana kolonlardan biri öz kaynaktan sporcu yetiştirmek. İnşallah bunu bu ekonomik sıkıntılarda, bu ekonomik ortamda, bu futbol ikliminde biz gerçekleştirebilir ve sizlerin hepinizin gurur duyabileceği bir eseri camiamıza kazandırabiliriz. Bütün Fenerbahçeleri bu konuyu yakından takip etmesini rica ediyorum. Hepinize Temmuz ayına kadar Yüksek Divan Kurulu üyelerimizi göreceğiz. Ama tüm üyelerimize güzel bir yaz dönemi diliyorum. Artık normalleştik. Ee, güzel ülkemizin güzel yaz aylarının tadına varalım. Bizden esirgemediğiniz destekleriniz için teşekkür ederiz. Kusurumuz varsa affola. Elimizden gelen en iyi yaptığımızı bilmenizi rica ediyorum.